Merhabalar, ben İrem Gül. Ee, Alper Akyüz'le yaptığımız kazanan C V kısa video serimizde ikinci bölümde sizlerleyiz. Ee, insan kaynaklarında işe alım yapan bir insanın C V'ye ortalama altı saniye baktığını sürekli söylüyorsunuz Alper Bey. Ee, bizim bu altı saniyede kazanan olmak için nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunu da soralım.
İrem, altı saniyede kazanan olmak için öncelikle kaybetmememiz gerekiyor. Bir takım detaylarda problemler olmaması lazım. O problemler olunca kaybediyoruz çünkü altı saniye C V'nin seçilme süresi değil zaten, elenme süresi. Seçilmesi için önce elenmeyecek, ilerleyen yedi, sekiz, dokuz, onuncu saniyelerde işte bakacak, inceleyecekler ve devam edecek. Bununla alakalı bir slaytım var. altı saniyelik bir elemede C V'mizin kazanması için göze güzel görünmesi gerekiyor öncelikle. Modern bir tasarım olması lazım. O eski zamanlardan kalma böyle Word'de yapılmış falan C V'lerle olmaz. Kesinlikle modern bir tasarım olması lazım. Bunun için de, e, C V programları kullanmak lazım. Ya da çok yetenekliyseniz kendiniz tabii Photoshop'ta falan yapabilirsiniz. Renkleriniz uyumlu olmalı mutlaka. Bakın mesela bu C V'de renkler ne kadar uyumlu. Benim en güzel C V diye seçtiğim C V'ydi. Renk paleti olarak düşünelim bunu. Beyaz, siyah, petrol yeşili, koyu gri, açık yeşil e, ve insan teni rengi ve şuradaki açık griden ibaret bir renk paleti var ve birbiriyle çok uyumlular. Burada mesela fotoğrafın arkasında bir kırmızı duvar falan yok. Her şey çok uyumlu. Onun dışında hizalı yerleştirmek çok mühim İrem. E, mizanpaj dediğimiz şey, layout. Bak mesela şurada bir beste kelimesinin B harfinden A, otomotivin A'sına kadar her şey hizalı. Aynı şekilde şurada kontaktın başından soldan itibaren her şey hizalı. Yine bak şurada gördüğün ikonlar birbiriyle hizalılar. Bu çok mühim. Bunlar böyle olmasaydı bu C V bambaşka olurdu. Bir yayında da böyle bozuk C V'lerden örnek yapalım istersen ki o küçücük e, hizalama yanlışlarının ne kadar büyük e, problem olduğunu göstereyim ben size. Bunun dışında font uyumu olması lazım. Şurada başka font, burada başka font falan yaparsan yine gözü yorarsın. Yine altı saniyede öf falan dedirtirsin. Bunun dışında mühim olan şey tabii ki nedir? altı saniyede bizim e, C V'deki detay, detaylarımızın fark edilmesi lazım. O yüzden de en az içerikle en çok bilgi yazmamız lazım. Optimizasyon dediğim şey budur zaten. Bir takım şeyleri kelimelerle değil ikonlarla ifade etmek iyi olacaktır. Mesela bak şurada bilgisayar becerisi, dil ve e, ilgi alanlarında olduğu gibi. Onun dışında en mühim şey de boşluklar. Çok önemli. Şu boşluklar olmasa, mesela bak About'un sol tarafındaki şu bir santimlik boşluk olmasa, şu aralardaki boşluklar, şu boşluklar olmasa buradaki hiçbir şey fark edilmezdi. Hiçbir şey fark edilmez. Bu yani müzikte nasıl es olmadan şarkı olmuyor. Mutlaka aralarda durup nefes alıyorsun ki şarkı devam etsin. C V'de de boşluklar olmadan böyle hınca hınç komple yığalım dediğin zaman hiçbir şey fark edilmez. Ee, en kolayı bunları yapmak için Canva. Canva varken kasma diyoruz biliyorsun. <laughs> Herkese bunu söylüyorum. Ee, Canva uygulaması ve platformuyla bunları yapabilirsiniz. Şu an Canva reklamı gibi oluyor. Olsun da. Çünkü Canva en kolayı ve ücretsiz. Bizim işimize yarıyor hepimizin.
Ee, evet, Canva çok güzel bir uygulama ama e, herkes aynı uygulamayı kullandığı için e, yani C V'ler birbirine benzeme ihtimali çok yüksek. E, bizim burada kendimizi ön plana çıkarmamız, kendimizi o kişilerden ayrıştırmamız için neler yapmamız gerekiyor?
Sen şu an bana kişiselleştirmeyi soruyorsun. Yani İngilizce'de personalization ya da customization denen şeyi soruyorsun.
Hı hı, aynen öyle.
Kişiselleştirmek için birincisi C V'mizdeki renklerin mesleğimizle mümkün olduğunca bir çağrışım yapması lazım. Mesela Beste bu konuda çok iyi bir tercih yapmış. Otomotiv mühendisine seçtiği renkler gördüğün gibi petrol yeşili ve asfaltın grisi. Biz de mesleğimizle mümkün olduğunca eğer meslekte buna izin, izin veriyorsa uyumlu bir şey yaparsak kişiselleştirmiş oluruz. Mesela bir çevre mühendisinin C V'si yeşil mavi tonlarında olmalıdır gibi örnek vereyim sana. Ya da ne bileyim mesela finansla alakalı bir insanın C V'si, bence finansın birebir rengi tabii ki yok da güvenle alakalı bir şey olduğu için para mavi tonlarında olmalıdır gibi söyleyebilirim.
Hı hı.
Bunun dışında şurada kendimizle alakalı bir yazı yazıyoruz. Bu eskiden kendimizi tanıttığımız yazılar oluyordu. Fakat ben şu C V'lere güçlü yönler, personal strengths'i buraya koydur-, koyalım dedikten sonra buraya artık daha artistik yazılar yazmaya başladık. Burada motivasyonumuzu, yani bize, bizi bu okulda okutan, bizi bu dersleri severek yaptıran, bizi bu mesleği seçtiren, ileride dünyaya katkımız olması anlamında bizi motive eden temel şeyden bahsedebiliriz. Burada bir kendi kişisel bir kısa bir hikayemiz olabilir. O mesleği seçmemize bize ilham veren bir film izlediysen onunla alakalı bir şey olabilir. Ve, e, bu yazının içinde bir de, e, bir vaatte, e, bulunmakta fayda var. Ben işte böyle böyle bir insanım ve sizin için şunu yapacağım. Bu, e, böyle bir motivasyon yazısı eşsiz, e, kişisel hale getirir C V'nizi. Ve, e, dediğim gibi, e, personal strengths, güçlü yönlerim. Bu zaten herkesin bambaşka bir onlu kombinasyonu olacağı için bu güçlü bir şey olacaktır. Kişiselleştirecektir. İlgi alanlarımız yine herkesin bambaşka olacağı için farklı ikonlarla kişiselleştirecektir. Şu, e, iletişim bölümüne YouTube, e, YouTube'a bir, e, tanıtım videosu kendimizin çekip YouTube'a yükleyip buraya da YouTube ikonuyla koyup onu oraya koyarsak bu kişiselleştirecektir. Bunun dışında C V'mizde, e, diplomalarımız ve sertifikalarımızı Google Drive'a yükleyip sağ tuşla paylaşılabilir bağlantı alıp C V'ye linkleyelim diye hep söylüyorum. Bunu yaptığımız zaman, e, o sertifikalar da çeşitli ise C V'miz epey kişiselleşmiş olacaktır. Diğer insanlardan epey bir farklı olacaktır. Tasarım, e, formatı benzese dahi rengi ve içeriği tamamen farklı olacaktır. Sanırım şu an cevap vermiş oldum soruna. Bu videomuz burada bitiyor.